Hazır mıyız? Hazırız. Sınava kadar A Y T Edebiyat bomba videolar sizlerle olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel ve çok özel bir soru. Hem uyak ve kafiyeyi birbirinden ayırt eden, püf noktayı veren bir soru. Hem de aynı zamanda dil bilgisinde o iyelik eki kavramını, ekleri bize kavratan bir soru diye düşünüyorum. Ötekilerden farklı bir uyak vardır. Öncelikle uyağı bulurken arkadaşlar sondaki ses benzerliklerine bakıyoruz. Yazılışları aynı. Görevleri aynı olanlara redif diyoruz. Yazılışı aynı, görevleri farklı olanlara uyak diyoruz. Uyak türü de zaten kaç benzerlik var? Bunun bize cevabıdır. Öncelikle açıktan karanlıktan derken açık karanlık. Bakın kökümüz, kelimenin köküne inin. Açık karanlık. Tanları attık mı? Aynı görevde çünkü. Nedir o? Ayrılma hal ekidir. Tanlar burada rediftir. Tanları o yüzden attık. Açık karanlık der, derken kaç ses benzerliği var? İki ses benzerliği var. Yer yer günler. Şimdi orada ler. Çoğul ekimiz var. Onun içindeki er farklı. Yer derken onun, onun içindeki er farklı. Dolayısıyla bunlar bir kafiyedir. Burada redif yok. İki ses benzerliği, tam uyak var. Sorguya suya. Sorgu su. Köke indin. Ya ya. Oradaki Y kaynaştırma harfi, A yönelme hal eki. Bakın ikisinin de görevi aynı. Ya'yı sildikten sonra geriye kaç benzerlik kaldı? Hocam tek benzerlik kaldı. Yani yarım kafiye oldu. Alemde gecemde derken alem gecem. Alemdeki m aleme ait. Gecemdeki m, oradaki m benim gecem. İyelik ekidir arkadaşlar. E de geceye aittir. Dolayısıyla alemde gecemde derken D bulunma hal ekidir. Onları da sildikten sonra geriye kaç benzerlik kaldı? M, M iki ses benzerliği, yani tam uyak kaldı. Gelelim A'daki o püf noktaya. Bu arada videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Gecesi sesi derken işte buradaki iyelik ekinde kaynaştırma alıp almaması karşımıza çıkıyor. Kelimenin kökü ne? Gece efendim. Kelimenin kökü ne? Ses hocam. Gece ve ses. Peki sesi derken oradaki iyelik ekimiz ne? Sesi hocam. Gecesi derken ne? Gecesi hocam. Oradaki aslında i iyelik ekimizdir. Araya S kaynaştırma almıştır. O zaman sadece i'yi sileceksin. İ'yi sildikten sonra geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın burada S kaldı. Burada da S kaldı. Dolayısıyla iki ses benzerliği oldu. Cevap ne oldu? Denizli oldu. Aman bu redif ve kafiye sorularında eklerin görevine lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Görevler aynıysa bunlar redif olacak. Görevler farklıysa bunlar kafiye olacak. Devamı gelecek, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.